Hiçbir şekilde vukuat olmaz. Kuş uçsa haberim olur.
Bekle beni Zehra. Geliyorum gülüm.
Beş öğrenci bir ara.
Arkadaşlar, Operasyon Zehra başarıyla tamamlandı.
Tebrik ederim. Bu okuldaki son geceniz.
Sen erkeksin be.
Sen güçlü olan tarafsın.
Bekle be Sıdıka. Yeni Şakir geliyor lan. Aşık oldum onun mah cemaline.
Kadın da. Kimse yok mu burada?
Mapusluk adamı olgunlaştırır derler.
Siz nereden biliyorsunuz benim çikolatalarımı? Kız, siz de mi casussunuz?
Müdürün makamında takıldığımı öğrendi de bu.
O it herif hakkında her şeyi öğrenmek istiyorum İlhan.
Sami. Müdürüm, görevimiz olmayan davalara karışmayalım lütfen.
Destek gelene kadar çok geç olabilir. Kıpırdama!
Herşey Yolunda Merkez yeni bölümüyle Salı akşamı Show T V'de.